Atatürk Üniversitesi Açıköğretim Fakültesi'nde kaydınızı yaptıktan sonra öğrenci bilgi sisteminize, O B S sisteminize giriş yaparak güz dönemi vize sınavlarına katılacağınız sınav merkezinizi seçebilirsiniz. Atatürk Üniversitesi Açıköğretim Fakültesi'nde Y K S ile kayıt yaptıysanız veya ikinci üniversite olarak kayıt yaptıysanız kaydınız onaylandıktan sonra O B S sistemine giriş yaparak şurada gördüğünüz yazıya tıklayarak arkadaşlar buradan sınav merkezi seçebilirsiniz. Yaptığınız seçimler, sınav merkezi seçimleri güz dönemi vize sınavları için geçerli. Buradan sınav merkezi seçebilirsiniz. Sizler yeni kayıt olduğunuz için sınav merkeziniz seçilmemiştir. O B S sisteminize giriş yaptıktan sonra buradan sınav merkezinizi seçebilirsiniz. Sınav merkezinizi arkadaşlar buradan seçeceksiniz. Şuradan sınav merkezi seçerek hangi ilde yaşıyorsanız, bazı illerde sadece bir tane sınav merkezi var. Mesela diyelim ki Sivas'ta yaşıyorsunuz. Sivas'ta yaşıyorsanız sadece Sivas olarak seçebiliyorsunuz. Sivas'taki herhangi bir okula sınavınız çıkıyor. Bazı büyük illerde birkaç tane sınav merkezi olabilir. Mesela İstanbul'da yaşıyorsanız birkaç tane sınav merkezi var. Bunlardan herhangi bir tanesini seçebilirsiniz. Size en yakın hangisi ise onu seçebilirsiniz. Seçtiğiniz sınav merkezine yakın herhangi bir okula sınavınız çıkar. Sınav merkezi seçiminizi arkadaşlar her sınav için yapabilirsiniz. Her sınav için sınav merkezi seçim tarihleri var. Bu tarihler arasında sınav merkezinizi her sınav için buradan seçebilirsiniz, değiştirebilirsiniz. Değişikliklerinizi yaptıktan sonra kaydet butonuna basarak sınav merkezinizi güncellemiş olursunuz arkadaşlar. Şurada bazı uyarılar var arkadaşlar. İlk kez sınav merkezi seçiyorsanız buradaki uyarılara dikkat ederek şuradaki iletişim bilgilerinizi de doldurun. Bunları da doldurun. Daha sonra kaydet butonuna basarak buradaki bilgileriniz de güncellenmiş olsun arkadaşlar. Zaten şuradaki uyarılarda da bilgisi verilmiş. Özellikle Atatürk Üniversitesi Açıköğretim Fakültesi'nde yeni kayıt olduysanız buradaki bilgileriniz girilmemiş olabilir. Buradaki bilgilerinizi de girip buradan kaydet butonuna en son basarak işlemlerinizi, sınav merkezi seçimi işlemlerinizi tamamlayabilirsiniz arkadaşlar. Sınav merkezi seçimi işlemleri de arkadaşlar muhtemelen güz dönemi kayıt yenileme tarihleri bitene kadar açık kalır. Yani otuz Eylül'e kadar açık kalacaktır. otuz Eylül'e kadar sınav merkezlerinizi seçin. Güncellemeniz gerekiyorsa güncelleyin. Üniversitenin sitesinden de bu konuda duyurular zaten yapılacaktır. Üniversitenin sitesinde takip etmeyi, duyuruları takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Buradaki bilgilere göre hareket etmeniz gerekir.